Değerli Görsel Tarih T V izleyicileri, bir Harp Kazandıran Ayrıntılar programında daha beraberiz. Geçen hafta değindiğimiz gibi, geçen hafta üçüncü Kafkas Tümeni'nden ve Yarbay Dadaylı Halit'ten bahsetmiştik. Kritik bir müdahaleyle nasıl harbin seyrini değiştirdiğini, zamanın Türk ordusu lehine akmasını sağladığını anlatmıştık. Bugün de yine kahraman bir birliğimizden, onun kahraman komutanından bahsedeceğiz. Yine Sakarya Meydan Muharebesi'nde gerçek, ciddi bir kırılma anından bahsedeceğiz. Şimdi zamanı biraz daha geriye alalım. Bir sene, tam bir sene sonrasına gidelim. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü artık Büyük Taarruz'da Yunan cephesini yarmış Türk ordusu iki kol ordusuyla Aslıhanlar Ovası'nda Trikopis grubunu, yani Yunan Küçük Asya ordusunun neredeyse üçte birini, diğer bir iki kol ordusuyla da birinci ve ikinci kol ordularıyla da Dumlupınar Ovası'nda Frango grubunu, yine çok büyük otuz bin kişilik yaklaşık bir grubu takip etmekte ve hangisini çevirebilirse bir tanesini savaş dışı bırakmak, yani imha etmek arzusundaydı. Bu harekatın sonucunda otuz Ağustos günü Aslıhanlar Ovası'nda Trikopis grubunu çeviren iki kolordumuz toplam yedi tümenle gün boyu süren muharebelerin sonucunda amacına ulaştı. Strateji başarıya ulaştı ve Yunan Küçük Asya ordusunun üçte biri artık savaş dışı kalmıştı. Yunan Küçük Asya ordusu bırakın taarruzu artık savunma pozisyonu bile alabilecek durumda değildi. Yani otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki bir zafer günüydü. Ama bundan tam on iki ay önce, tam bir sene önce otuz Ağustos günü Sakarya Meydan Muharebesi'nde Türk için tam bir ölüm kalım mücadelesi vardı. O gün alınan karar uyarınca cephe düzeltmesi yapmak için, yani hiçbir tümenin diğerinden geride ya da ileride pozisyon almayıp cephede bir gedik boşluk bırakmayıp düzgün bir savunma hattı oluşturabilmek için verilen emir gereğince kademe kademe dövüşerek yeni savunma hattına yerleşmekteydi Türk ordusu. Ve bu yani yeni yerleşilen cephe hattının da omurgasını Haymana'nın hemen güneyindeki Çaldağı bloğu oluşturmaktaydı. Çaldağı cephesi Yunanlara göre sekiz kilometre uzunluğunda yaklaşık ve sekiz tepeden oluşan bir blok. Bu blok özellikle hemen onun komşuluğundaki Selam Almaztepe, biraz daha ileride Yamak tarafında yine Ardıç Tepeleri, bu hat özellikle çok büyük stratejik öneme sahipti. Hemen daha önce geçen hafta bahsettiğimiz Demirözü Vadisi'nden biraz daha kuzeyde Baraközü Vadisi Yunanların aslında en baştan itibaren göstermelik taarruz yaptığı, oyalama taarruzu yaptığı bir hattı ve üçüncü grup, Yusuf İzzet Paşa komutasındaki üçüncü grup burayı savunmaya çalışıyordu. Onun hemen kuzeyinde de Tarlabayırı dediğimiz kesimde, özellikle Yıldız Dağı'nı da içine alan kesimde de yine Yunanlılar üçüncü ve onuncu tümenleriyle bir gösteriş taarruzu yapmaktaydılar. Bu bölgede az önce bahsettiğim cephe düzeltmesinde biraz daha kuzeye kaydırıldığında tabii otuz Ağustos gecesi o intikaller sırasında hemen Çaldağ'ın biraz daha kuzeyinde Sivri Köyü'ne doğru Gülçeşme Yaylası dediğimiz yerde bir kilometre genişliğinde bir gedik kendiliğinden oluşmuş oldu. Yani intikaller birliklerin en zayıf zamanlarıdır. Özellikle gece yapılan bu tarz bir harekatta bu şekilde gedik verilmesi olasıdır ama aynı zamanda hayati sonuçlara da yol açabilir. İşte bu boşluğu iyi değerlendiren General Papulas, karşısından Baraközü Vadisi'nden de çekilen Türk birliklerini görünce bir an için Çaldağı yolunun tamamen açıldığı düşüncesiyle üçüncü ve onuncu Yunan tümenlerine de ileri, yani Baraközü Vadisi boyunca Çaldağı'na doğru, kuzeye doğru yürüyün emri veriyor. Bu oluşan bir kilometre genişliğindeki boşluğu da görünce Yunan onuncu tümenine derhal vakit geçirmeden Çaldağı'na taarruz emri veriyor. Ve Çaldağı'nın kuzey-kuzeybatı yamaçlarını oluşturan Gülçeşme Yaylası olarak adlandırdığımız kesimden Yunan onuncu Tümeni dağı işgal etmeye başlıyor. Önce bölgedeki birinci Süvari Tümeni, ki asli görevi aslında cephenin en sağ kanadını, kuzeydeki Polatlı kesimindeki kanadını korumak. Mecburen onlar önce bu bölgeye sevk ediliyorlar bu gediği kapatmak için, fakat yoğun ateş altında süvari, daha doğrusu atlı piyade, üçüncü Süvari Tümeni diyoruz ama aslında üçüncü Süvari Atlı Piyade Tümeni tutunamayıp mecburen geri çekilmek zorunda kalınca Yunan onuncu Tümeni süratle Gülçeşme Yaylası'ndan başlayarak Çaldağı'na doğru açılmaya başlıyor. Bunu gören tecrübeli bir komutan, Mustafa Kemal'in yakın silah arkadaşı, dördüncü grup kumandanı Kemalettin Sami Bey, elindeki sevk edebileceği tek birlik ki o da Sakarya Meydan Muharebesi'nin başından itibaren özellikle Tarlabayırı kesiminde ağır zayiata uğramış olsa da yüz doksanıncı Alay ve onun kahraman komutanı Yarbay Sabit Bey, Sabit Noyan, onlara elindeki mevcut birlikle derhal karşısındaki Yunan birliğinin kalabalığına, gücüne bakmadan Gülçeşme Yaylası'na taarruz edip orayı ele geçirmesini ve takviye tümen gelip onlardan dağı teslim alana kadar orada kalmalarını, Türk bayrağını orada muhafaza etmelerini emrediyor. Sabit Bey derhal harekete geçiyor. Gülçeşme Yaylası'na süngü taarruzuyla E, verilen emri yerine getirmek için taarruz ediyor ve Yunan onuncu Tümeni'ni, burada bir parantez açalım, Yunan onuncu Tümeni sadece tüfek bakımından beş bin beş yüz altı bin tüfekten müteşekkil bir yapı. Oysa yüz doksanıncı Alay zayiatları olmadığı halde bile baktığınızda kağıt üzerinde bin bin yüz kişiden oluşan bir yapı. İşte kendisinden beş kat, belki de altı kat daha kalabalık ve ateş gücü olarak daha üstün durumda olan, hem de hakim coğrafyada bulunan, dağın üstünde mevzilenmiş durumda olan Yunan onuncu Tümeni'ne taarruz eden Sabit Bey'in yüz doksanıncı alayı o şaşkınlığından yararlanarak Yunanların dağdan onları söküp atmayı başarıyor. Fakat tabii General Papulas özellikle bir alayın bu şekilde koskoca bir Yunan tümenini mevzilerinden söküp atmasından son derece rahatsız, deliye dönmüş durumda. Yunan onuncu Tümenini takviye ederek fazladan batarya takviyesiyle daha yoğun ateş altına alarak yüz doksanıncı alayı bir karşı taarruzla tekrar dağı ele geçiriyor. Sabaha kadar birkaç defa dağ bu şekilde el değiştirdikten sonra sabah yirmi dördüncü Tümen dağı teslim almaya yüz doksanıncı alay mevzilerine ulaştığında Çal Dağı'na artık Türk ordusu on beşinci Tümen ve yirmi dördüncü Tümen iyice yerleştiğinde geldiklerinde gördükleri manzara gerçekten çok dramatik bir manzara. Çünkü dağ süngü taarruzuyla ayakları üzerinde koşarak taarruz eden o yaklaşık bin Mehmet'ten dağdan mevzilerini yirmi dördüncü Tümen'e teslim ettikten sonra ancak bir bölük kadar, yani doksan ya da yüz asker ayakları üzerinde yürüyerek geri inebiliyorlar. Yani alayın geri kalanı şehit ya da gazi olarak bir şekilde zayiat listesine ekleniyor. Zaten bu harekattan sonra otuz otuz bir Ağustos gecesi yaşanan bu olaydan sonra yüz doksanıncı alay artık yaralarını sarma imkanı da bulamayacağı için muharebeleri geri kalan kısmında aktif görev alamayacaktır. Ama yüz doksanıncı alayın yaptığı bu fedakarlık Çal Dağı'nda üç gün daha fazladan Türk ordusunun direnme ve aynı süre içerisinde Yunan ordusunu eritme imkanı tanıdığı için çok kritik önemlidir. Çok büyük bir katkısı olmuştur. Evet, daha sonra üç Eylül'den sonra dört Eylül günü Çal Dağı da kaybedilecektir. Ama bizim stratejimiz en baştan beri dövüşe dövüşe çekilmek ve Yunanları bozkırın derinliklerine çekmek olduğu için bir anda bir boşluktan yararlanarak cephenin yarılmasını E, yarmayı, Yunanlıların e, hedeflediği bu harekatı engellemeyi başarmıştır yüz doksanıncı Alay. Çanakkale'de nasıl elli yedinci Alay'ın fedakarlığından bahsediyor isek, Sakarya Meydan Muharebesi'nde de belki çok ağır bedel ödemesine rağmen yüz doksanıncı Alay'ın Türk bayrağını onlara verilen emri yerine getirerek sabaha kadar Gülçeşme Yaylası'nda, Çaldağı'nda tutması Batı Cephesi Komutanlığı'na çok önemli üç gün kazandırmıştır. Ve unutmayalım, Sakarya Meydan Muharebesi'nde en önemli olan şey zamandır. Zaman geçtikçe Yunanlılar stratejik hedeflerine yaklaşamadıkça bile, uzağında kaldıkça zafer Türk ordusuna daha fazla yaklaşmaktadır. Papulas'ın en büyük hayali Çaldağı'nın arkası Ankara. Ordusunu bu şekilde motive etmiştir ve Çaldağı'nı aldığı halde dört Eylül'de cepheyi yaramadığını, Türk ordusuna diz çöktüremediğini ve Türk ordusunun yeniden karşısında mevzi kazıp siper aldığını, savunma hattı oluşturduğunu gördüğünde aslında otuz otuz bir Ağustos'a bağlayan gece yüz doksanıncı Alay'ın inadını kıramamanın bunun bir habercisi olduğunu ancak o zaman anlayacaktır. yüz doksanıncı Alay kahraman bir alayımız. Mevcudunun neredeyse yüzde seksenini, yüzde doksanını zayiat verme pahasına Sakarya Zaferi'ne adını kanla yazan bir alayımızdır. Yarbay Sabit Bey olmak üzere başta ileride General Sabit Noyan, bütün yüz doksanıncı Alay efradına ve zabitlerine buradan rahmet diliyoruz. Ruhları şad olsun. Bir sonraki harp kazandıran ayrıntılarda görüşmek üzere.